Kadınlar yine can güvenlikleri için eylemdeydi. Ankara Üniversitesi Cebeci kampüsünde açıklama yapmak istediler, güvenlik müdahale etti.
Bugün Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin ön kapısı önünde e, bizler ne yazık ki bir erkek tarafından, yine fakültenin öğrencisi bir erkek tarafından e, bıçakla saldırıya maruz bırakılan sıra arkadaşımız için buradayız.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencisi E M, önceki gece okuldan çıktığında aynı fakültede öğrenci olan N M Y tarafından saldırıya uğradı. Çevreden gelenlerin yardımıyla hastaneye kaldırılan kadın öğrenci yoğun bakıma alındı. Olayın ertesi günü hem bu saldırı hem de kadına dönük erkek şiddeti protesto edildi.
Şu an yoğun bakımda olan arkadaşımızın durumu neyse ki iyiye gidiyor ancak biz artık kadın arkadaşlarımızın erkeklerin saldırılarında hayatta kalmasına sevindi, sevinmek zorunda olmak istemiyoruz. Artık yeter. Bu kadar sessizliğini koruyan rektörlüğün de, bizlerle görüşmeyi reddeden dekanlığın da tarafı bellidir. Sussalar da, kaçsalar da biz haykırıyoruz. Sorumlusunuz. Kendilerini kadın düşmanlığına adamış bu güruhun içlerinden ifşa olan failleri ne kadar hızlı tasfiye ettiğini biliyoruz. İnkar etmelerini bekliyorduk zaten ancak nafile. Kim olduğunuz, ne olduğunuz besbelli. Ne aldatmacalarınıza kanarız ne de üniversitelerimizi size bırakırız.
Açıklamanın ardından üniversite içinde yürüyerek bildiri dağıtan öğrencilere güvenlik görevlileri müdahale etti ve dağıtılan bildirileri topladı.